Merhaba. Güneş'le Sirius'un kavuşumunu anlatmak istiyorum size. Güneş ve Sirius'un kavuşumu önemli bir kavuşum çünkü yılda bir defa gerçekleşen bir kavuşum. Bu e, yıl içerisinde altı Temmuz'da, beş, altı, yedi Temmuz'da kavuşum olacak ama tam kavuşumunu altı Temmuz'un sabahı sabah yedi elli yedi, sabah sekiz sularında gerçekleşiyor olacak tam kavuşumu. Şimdi e, Sirius'un neden kavuşumu önemli? Şöyle anlatayım. Sirius bir kere sabit yıldız. on dört derece yengeçte duran bir sabit yıldızımız ve güneş ona doğru gidiyor, kavuşuma doğru. Bu e, Sirius'un ana teması e, aslında e, kader kapıları, kader yolculuğu, e, bizim rehberimiz, özellikle kadersel rehberimiz olarak adlandırılıyor. Sirius e, çok parlak bir yıldız, hatta bilinen en parlak yıldız, güneşten de parlak bir e, yıldız olduğu söyleniyor ve çok eski zamanlardan beri, daha mitolojik zamanlardan tutun, o zamanlarda daha kurt ve köpekle e, simgeleri olan ama e, mitolojide de geçen, onun dışında Mısır'da piramitlerde, e, piramitlerin yönüne göre, e, Sirius'a göre ayarlanmış olduğu, aynı zamanda e, Göbekli Tepe'de de yine Sirius'la ilgili semboller derken Kur'an-ı Kerim'de de e, geçen tek yıldızdır Sirius yıldızı. E, Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinin kırk dokuzuncu ayetinde e, Şira yıldızı olarak geçiyor. Dolayısıyla kırk dokuzuncu ayette bahsedilen Şira yıldızı Sirius. Ee, şimdi bu kavuşumda ne yapmamız gerekiyor? Özel bir gün, kader kapıları, evet, bereket, dualar, dilekler ve meditasyon olarak değerlendiriyoruz bu zamanı, önemli bir zaman olduğu için. Şimdi evet, Sirius'un özellikle bu hafta içerisinde ritüeller bahsedeceğim, bir iki ritüel, ama önemli olan her zaman böyle pozitif olabilmek. Özellikle bu zamanı çok daha pozitif değerlendirebilmek, pozitif enerjimizi, dualarımızı, dileklerimizi gönderebilmek. Yapabiliyorsak evet, altı Temmuz'un sabahında bu yedi elli yedi civarında tam kavuşum olduğu zaman da özellikle bu duadır, meditasyondur ya da dileklerimizi sunmak kısmını o zaman da gerçekleştirebilirsiniz ama beşinde, altısında, yedisinde de bunu yapabilirsiniz. Şimdi yengeçten kaynaklı öncelikle doyurma güdüsü, annelik, anaçlık güdüsü var. Özellikle sokak hayvanları ile ilgili. İşte bu zamanlarda bu, bu günden itibaren önümüzdeki bir hafta içerisinde sokak hayvanlarını doyurmak, işte onlara su vermek, mama vermek gibi bu bunu yapmamızda fayda var. Ee, karşılık beklemeksizin yardım etmek bir çocuğa belki bir ihtiyacını karşılamak, bir sokak hayvanını doyurmak, e, karşılık beklemeden iyilik yapmak, iyilik sunmak e, zamanı aslında. Sonra biz bunları mutlaka karşılığını göreceğiz bu zaman içerisinde. Evrene ne gönderirsek, neyin duasını edersek onun karşılığını bulacağız demek. Şimdi e, evet. Ne yapalım? Ee, önce doyuralım yengeçten kaynaklı ana ruhumuzu, iyi gelme e, ve besleme güdümüzü e, gösterelim. Önce doyuralım. Onun dışında o gün içerisinde ya da o sabah ritüel yapacağınız zaman önce bir duş alın. Bu üç gün içerisinde çok fazla su tüketin. Ee, bir kere olumsuz hiçbir şey düşünmeyin. Olmayacağını, e, size gelmeyeceğini, yaramayacağını düşünmeyin. Her zaman pozitif enerjinizi yollayın. İyi dileklerde bulunun. İsteyin, e, dua edin, dilekte bulunun, çok isteyin, çok dua edin. Ee, özellikle bu esnada yani beşi, altısı ve yedisinde yapılan dualarınızın duyulduğunu, hatta aklınızdan geçenlerin, içinizden geçirdiklerinizin duyulduğunu gerçekleşin. O yüzden işte pozitif düşüncelerden, pozitif dileklerden, olumsuz durumları aklınıza getirmekten kesinlikle uzak durmanız lazım. Hep iyi olacağını, tam bir işte şey diyorum, polyannacı olmak ama tabii bunu öyle göstermek anlamında değil, gerçekten içten inandığınız bir şeyi, olmasını çok istediğiniz bir şeyi sürekli tekrarlayın ve bunun olacağına inanın ve duanızı edin. Özellikle Necm suresini kırk dokuz defa okumak, e, sabahın bu saatlerinde, e, altı Temmuz sabahı, e, sabah sekiz civarında e, okumak çok önemli. Onun dışında kalktığınızda duşunuzu alın, bol su tüketin. Evet, Şira yıldızı sekiz köşeli bir yıldız. Bunu bir kağıda sekiz köşeli, köşeli bir yıldız olarak çizin. Her bir sekiz köşesine E, dileklerinizi yazın ve bu kağıdınızı saklayın. O gün içerisinde dediğim gibi beşinde, altısında, yedisinde özellikle doyurmak, e, iyi dilekler sunmak, aklımızdan çok istediğimiz şeyleri sürekli geçirmek, e, meditasyon yapmak, ruhumuzu iyileştirmek, boşaltmak ve her şeyin çokunu, maddi manevi verdiğiniz her türlü şeyin bir şekilde kendinize geri geleceğini bilin. E, şu an e, aklınızdan geçen, içinden diledikleriniz her şey duyuluyormuş gibi düşünün ve bunların gerçekleşme ihtimaline karşı neyi istersen, neyi çok istersen, neyi dile getirirsen bu gerçekleşecek olarak inanabilirsiniz. Şimdi evet, rehber, kılavuz dedik kaderimiz için, kaderimizin yazıldığı gün. Kaderimizde ne olsun istiyoruz, ne gerçekleşsin istiyorsanız işte bunu ister yazarak, ister sabah o saatte kalkarak, ister yarından itibaren beşi, altısında, yedisinde sürekli bu dileklerimizi e, tekrar ederek, olumlu düşünerek etrafımızdaki herkese iyilik, maddi manevi ne geliyorsa elimizden iyilik yaparak, iyi dileklerimizi sunarak Kendimiz için de tabii ki e, geçirirsek bu dönem içerisinde bu güçlü enerjiyle bu dileklerimizin hepsi e, inşallah gerçek olacak diyebiliriz. O yüzden bu dönem içerisinde özellikle e, hem bu üç gün, bir, bu bir haftalık süre içerisinde aslında ne istediğine, ne dilediğine, aklından ne geçirdiğine dikkat et. Dua edelim. Yarın itibariyle Necm suresini bol bol okuyun. İyi dileklerinizi gönderin. E, dualarınızı edin ve e, hayvanları, çocukları doyura, doyurabildiklerinizi e, doyurun. E, maddi ve manevi tamamen verici olma ve dilekte bulunma zamanı. Sonra inşallah e, hepsinin gerçekleşme zamanı da gelecek. Özetle Sirius böyle. Bu önemli bir dönem, paylaşmak istedim, anlatmak istedim. Bu döngüyü senede bir kere olduğu için kaçırmamanızı e, tavsiye ederim. Şimdiden tüm dileklerin kabul olması dileğiyle. Görüşmek üzere, hoşçakalın.